Besle kardeşim. Tuna Tavus versus.
Herkese
Ali kim versus Ali kim alır mı? Ali alır kanka.
Ali yiyebilir.
Hey! Bu ne? Bekir? He.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var. Var.
Nedir peki?
O neydi?
Evil Empire, laughing all the way to the
Bizim Türk milleti böyle hiçbir vasfı, hiçbir özelliği olmayan insanlar ünlü diye götlerini kaldırıyorlar. Biri de benim.
Abi neye gülüyorsun?
Duvarda otuz bir yazıyor.
Yazmıyor abi.
Yazsa komik olmaz mı?
Ananı.
It's not what you think, though. So obviously they're all the same, right? But I'll show you some. Pick one. Any one you want. Doesn't matter. That's the one you want. Are you sure? Thanks.
Fuck that bitch, try put the free on it. Uh-uh. That put the free on it.
Oh shit, with the door. Oh, here it is. Oh.
Ananı sikeyim.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün.
Ne haber lan babalık?
Ne babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
Bekliyoruz. Yer veren yok.
Ha bak geldi. <laughs>
Hala yol vermiyorlar ve o kazaya sebep oluyor. Geçmiş olsun. İşte böyle oluyor.
Bir dakika, on saniye izin ver ya. Niye ya? Bizim başımız kel mi?
Kel, kel hocam.
You are watching a master at work.
O ne lan?
Biz Z kuşağıyız. Biz onlara oy veriyoruz.
Siz Z kuşağı mısınız?
Evet.
Sizin yaşınız kaç?
otuz dört yaşındayım.
otuz dört yaşındayım.
Evet. Evet. Z
Asiktir. Bak yap. <laughs> Ananı sikeyim. Ya bildiğim halde korktum amına koyayım ya.
O ne lan?
Someone's shooting in here.
Siktir. Oğlum bir daha lan, bir daha bir daha. Oğlum çok havalı lan. Ben de
Until I, until I love you, I love you, I love you.
Bu neymiş kanka ya?
Çocukluğumu habersiz, penceresiz kaldım anne.
Told her sit back, sit back. Gave her some yak, told her relax. Boom bow, that's how you fix that. Uh, sipping that yak.
I love baby. Kilo, kilo.
Royce! Oh, let's go, that's class!
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar yayınlar iyiydi. Kendinize iyi bakın.
Hiç alakam yok. Olmamış gibi devam edin chat. Devam.
Baba. Ananı sikerim.
<laughs>
G T A'da böyle bir araba mı var? Nerede? Hemen alayım.
Cu mu?
Bakır oğlum, bakır bakır.
I finally sanded the tires down just enough to make the tires look smooth, and I think it really helps out the car.
Yeah, that's a smooth way to go see God.
Put a prank on my dad.
Okay, let's go.
Oh my God!
From the sky.
Deney oldu mu?
Uy. Zor.
Splash.
Uy.
Now that you know how my eyes be, I'm rocking Caesar with Nike.
Oğlum nasıl bu yapıyor bunu? Orospu çocuğu right'la mı atamış bir Adama niye sövdün ya?
Ya adam olsa amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Lan.
Oğlum utanıyorum, yapmayın ya.
Yo, is that a, is, is, is that a, is that, is that a, yo, is that a super?
Mert bak biz o kadar... Nerede o bizim?
İşte o yüz on beş K izlendi o video.
Nerede o video?
Bekle.
Baba. Şa Supra Mupra yalan chat. Gerçek burada amına koyayım ya. Gerçek burada oğlum ya.
Aynı yapmayacak. Bunlar Supra'nın bunların işi kölesi olmuş bunlar.
Bir tane Şahin. Olay bu amına koyayım ya. Ha.
Sen bir bu videonun yorumlarına baksana.
Ya buna niye ciddi ciddi yorumlar yazdınız ya siz?
Bence Şahin şey Supra daha iyi, Şahin kötü falan filan yazmışlar.
Ben Şahin'den yanayım, abisi yazmış evde.
Video bir milyon falan izlenecek.
Ne diyorsun ya?
Oğlum
S M B Supermassive
çok güzeller.
Olur mu?
Agalarla şöyle çıksak ne güzel olur değil mi? O siktir.
Bu ne oğlum?
Bin bir türlü ayrılık yaşadım. Sana özlem kadar kimseyi özlemedim bu hayatta. Kimseyi beklemeye değer bulamadım böyle acı dolu.
Geldi.
Canımın cananı. Bir nefes gülüşün bir ömür yetse de bana.
Hadi eyvallah.
Hep dua ediyorum bir ömür olman için yanımda çetim. Hadi eyvallah.
Konuştu.
Kara bahtım ben ölmedim.
Kimse geriye dönmedi.
Ulan ya. Ulan. Mert sen ne zaman atmayı düşünüyorsun videoyu?
Az önce bir az önce bir